Ön Önceden yılları sırtını al sokakta koştur sırtında çakarlar Şimdi ise patlat muhitleri gece sonunda biznes konuş Allah Rakamlar hakkında babalarla takaslar balya balya paralarla Bodrum blok sanduftan namlular doğrulur yanımda agalarla Güç bizim bu sene farklı kontaklar 12'den vururuz 6'dan patlar Müziği para için yapıyorsan elbet çalacak belki bütün klaplar Arkama baktım yastandım geriye Oğuz abiden paslanmaz hediye 3-5-2 bizde farklı bir taktik ağlarsın harbi dönersin deliye Anlarsın bizimle tanışınca araban mermilerle tanınınca Kim kimden Anlarsın şehirde mobeseler kapanınca Parmayalar rahat bırakmaz Voltada telefonlar aranınca Çevirme çevirmeden memurlar şok olur GBT taranınca Poliana kızlar diyorlar Japon Hızlılara yıkır sırt kapon beli hep doluyken bir oldu işimiz Yanımda tehlike eredi kapon Düşük fiyat yok bizde hep kupon Arabalar siyah ve masalar racon Silahını patlat yer kuru götün Aileden olmayan çöz beton Let's go hareketlen, sardım ara keşten Hayır korkmam ben ateşten, ondan seslen bana keşten Paralar ben ya da f**kten, yaralar b**len kelebekten Bizim giremeyeceğimiz yer yok, gireriz camdan kelebekten Kalmadı yumruk yumruğa fight, profesyonel ekip yapıyoruz kayfay Tararken naylona biniyoruz baybağı diyorlar bay yaparken hiç almadım Sol kullanmam sadece ray right. Yanımda dostum al bura döndür çarşı kalmadı tay Nike tek sakat kal Şansım var bir tek ne yapalım Tek bu marifet delil yok derler hep tarif et Maliyet maliyet Yara ver boynundan mağlup et Ortam kıyak Çıklıyoz mançiz sonrası afiyet Yam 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 Dönerse gözümüz dökeriz kan Ondan bundan Bahsetmem beni bilir istan Döner İstanbul turallar bu asfalt ya bana hasım oluyor yanıma aslan. Saçların uzun ama bilir sen tas dostların. Aradan domara da rayba yastar. mermiler gibi ilerler. Perfect timing. Adres sormadan. Bodrum blok. Feroz plankos. Kovanlar yanar mermi dolmadan. Öğretmene kalkan parmak yok. Tetik düşüren parmaklar var. Ceza düşünen nagalar yok. Asım düşüren babalar var. Babalar var. Rem babalar var. Değişim, Değişim, de de Değişim, de Değişim. Değişmedi numaram hala 10 Bitmez paparoz dolu kamyon Bebeğin ağzına ver biberon Dolsun taşsın gibi kamyon Biliyorum bizde bol bol ve doldu Parlamak istiyorsan biraz yoldur Şankantarı <laughs> doldur ronton Benden bir tane var patiden dol